Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu aslında bir Sims videosu değil. Aksine Sims videosu ile alakalı bir açıklama. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir seri başlatmıştım. Bu seride evlerinizi geziyordum beni eklediğinizde. Arkadaşlar ama bir sürü arkadaşımız yorumlarda benim evimi gez, benim evimi gez. Ben de kıramayıp herkese evet gezeceğim yazmıştım. Ama sonra arkadaşlar ben yoğunluktan ve iki kişi iki kişi çekmekten yani ilerlemiyor. O yüzden şöyle yapmaya karar verdim. iki üç video daha çekeceğim ama kura ile birlikte. Bir çarkıfelek oyunu var. Oraya isimlerinizi yazacağım arkadaşlar. Döndüreceğim. Ve ona göre evlerinizi gezmeyi düşünüyorum. Ee, bu videonun altına o yüzden son kez yazın. Ben benim evimi gezmeni istiyorum. Oyundaki adım şu diye yazarsanız oradan seçmem daha kolay olur. Onları çarka yazıp sırasıyla iki kişi iki kişi gruplandırarak çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu kısa bir videoydu. Böyle dediğim gibi bir bilgilendirme videosuydu.